Kocaeli Karamürsel'den yola çıktık. Ee, önümüzde yüz yirmi beş kilometrelik bir yol var. Umut'la beraber çıktık yola. Çek Umut'u da.
Merhaba arkadaşlar.
Bakalım bit pazarında bizi neler bekliyor. Ne alacağımızı biz de bilmiyoruz. Koyun keçi de oluyor orada, dana da oluyor, ıvır zıvır eşya da oluyor, kulaklık da oluyor. Bakalım ne alacağız, döneceğiz, hep birlikte göreceğiz. Şu anda Türkiye'nin en büyük bit pazarına geldik arkadaşlar. Burası Bursa'nın Osman Gazi ilçesinde e, Kurban Pazarı diye geçiyor. Bakalım içeride bizi neler karşılayacak. Pazar sağ ve sol taraf olarak ikiye ayrılıyor. Sol tarafta kıyafet bölümü var. Sağ tarafta daha çok ikinci el eşyalar bölümü var. İlk olarak sol taraftan başladık. Birazdan sağ tarafa geçiş yapacağız.
Sen cebine para koyacaksın lan. Geleceğim buradan
Difüzörlerle çek kardeşim, onu difüzörler var. Onları çek. Canlı yayınsa beni de çek.
Değil, canlı değil.
Mustafa müzik de çek. Müzik de çek.
Nasıl abi, işler nasıl?
Gördüğün gibi kardeşim.
<laughs> Boş gibi bugün.
Dün daha hızlıydı. Sen geç.
Bugün boş gibi.
Sen geç gel.
Dün mü daha hızlıydı?
Abi cumartesi günü saat on birde başlar.
Cumartesi on birde.
Abi sabah on birde.
Herkes pazar günü sabah başlıyor diye biliyor.
Hayır. Cumartesi günü aslında. Bu malın iki katı vardı burada.
Cumartesi günü saat on birde başlıyormuş sabah arkadaşlar. Kolay gelsin, hayırlı işler abi.
Sağ ol kardeşim, Allah'a emanet.
Lokma ne kadar abi? Mavi lokma takımı ne kadar? iki bin beş yüz.
Düşünürsen birazcık yardımcı olurum.
O şey
Gel bak kalitesine nasıl.
Bir bakayım. Biraz önce ellerinde. Harmonika kaynak bak.
Abi sorsana şunun fiyatını.
Hangisi?
Şu şarjlı testerelerin fiyatını şurada bak.
Hangisi? Abi bu ne kadar şarj olan? bin üç yüz.
bin üç yüz lira. Bakın böyle bir şarjlı, bataryalı. Çift batarya veriyor galiba yanında. bin üç yüz lira. elli sekiz watt diyor batarya gücü. Komple şarjlı aletler var. Odun motorları var. Bu şarjlı setleri ne kadar abi? yedi yüz elli liradan başlıyor. iki milyara kadar şarjlı setleri. Videoyu çok uzatmayayım, uzatmayayım diyorum. Ee, sadece böyle ilgi çeken şeyleri çekeyim diyorum ama gerçekten her şey ilgi çekiyor. Burada mesela komple olta malzemeleri var. Ee, abi tamirini de yapıyormuş aynı zamanda. Yani cumartesi sabah on birden pazar günü akşam ona kadar falan buradaymış. Yani pazar kuruluymuş. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle bir lokma seti.
Abi bu set ne kadar? üç bin lira. Açık ağızlar ne kadar?
Fiyatını sorduk.
Bunlar. Yıldızlı olanlar.
üç bin lira buna dedi abi. bin sekiz yüz lira da şunları söyledi.
O iki buçuk normalde bin sekiz yüze verir.
iki buçuk liradan bin sekiz yüz liraya düşürmüş.
Onun fiyatı da bayağı yüksek normalde, üç liraya verir.
Şu set gerçekten çok güzel.
iki yüz on altı parça, yetmiş iki diş.
iki yüz on altı parça yetmiş iki diş diyor abi. Yani ihtiyacınız olan ne varsa var içinde. Şöyle şarjlı budamalara bin beş yüz lira dedi. Pazarlık yapılır herhalde.
Nerede yatıyor dostlar bakın. Asıl mal burada yatıyor dedik. altı yüz lira değerindeki satırı verdim size bakın. Sadece satırı bugün dışarıdan alsan altı yüz liradan aşağı alamazsın abi. Abi sattığımız malın arkasındayız. Şöyle kartımı da veriyorum. Piyasa değeri bin iki yüz lira olan bu seti satırla birlikte yalnızca iki yüz liradan dağıtıyoruz. İstanbul'dan depodan geliyorum abi. Hayırlı olsun abi. Tabii. Çok kaliteli bıçakların tanıtımı için buradayız abiler. Balta, satır, orak, tırpan, makas, sakiyi yapan ustalar yapıyor. Abiler rüyada bile göremezsiniz rüyada. Evet bir tane kelle bıçağı verdik. Abi bir tane doğrama. Abi hepsi iki yüz lira da hepsi hepsi. Satır da abi. Tabii. Açarı tamam sıkıntı yok abi. Ama yine bir tane breve verdim abi. altı yüz lira değerindeki satırımız burada hemşeriler bakın. Satırı da veriyorum. Sattığımız malın arkasındayız. Kartımı da veriyorum abi. bin dört yüz lira olan bu sete sadece poşet atsın abi iki yüz liradan. İstanbul'dan depodan geliyorum abi. Çok kaliteli set getirdik. Sağ ol hemşerim abi bakın. Balta, satır, orak, tırpan, makar, sakıyı yapan ustalar yapıyor abi. Evet on numara bir set getirdik abi. Hepinizi buraya bekliyorum. Tabi. Şöyle Lazoğlu'ndan bizim oradan. Tabi çok güzel set.
Hepsi iki yüz lira mı abi?
Abi hepsi iki yüz lira bende bugün. Bugün.
Tamam ver abi bana bir tane.
Tabi hemşerim abi.
Aha, hepsi işte üç seti.
Evet şöyle hepsi hepsi hepsi. Hepsi on dörtlü de var içinde, yedi altmış beş de var hepsi abi. Tabi. Evet.
Bu üç tane set artı bileme hepsi iki yüz.
Bir tane kelle bıçağını verdik, bir tane doğramayı verdik, bir tane makineyle sıfırlamayı
Şunu abi beş bin lira diyor.
Set ne kadar? iki bin.
iki bin sekiz yüz lira.
Bunlar deleceğin yere vuruyorsun çekişte. Nokta atıyor.
Şey gibi mi? Bir alet var ya böyle.
Bu şey galiba arabanın kaportasında bir yer yamulunca yapıştırıyorsun, çekiyorsun. Pratik bir şey. dört yüz elli liraya veriyormuş onu. Çektirme aletini.
Bir tane parça çektim.
<laughs>
Telefonu koyuyorsun, şarj ediyor hoparlör ve aynı zamanda
Kaç paraymış?
Ne kadar bu?
beş yüz liraya veriyormuş abi. Temassız şarj özelliği olan telefonların hepsi şarj olabiliyor. Aynı zamanda ışık veriyor. Neye benziyor bu?
Büyü yapılmış yeni damada benziyor.
Büyü yapılmış damat kuklasıymış. İhtiyacı olan kaynanalara duyurulur.
Baston alalım mı? Geleceğe yatırım. Bak değerli. Az kalsın da
Buraları
Eskiden evlerin arkalarında vardı.
Ee, divanların arkasında.
Koltuklarda vardı.
Amca nedir mesela bunun fiyatı? dokuz bin bu, beş bin bu, on iki bin de buymuş. Bit pazarını gezdik dolaştık arkadaşlar. Komple bir başından girdik, diğer başından çıktık. Ee, nasıl diye sorarsanız eğer ki geçen geldiklerimize göre bence kötüydü. Çünkü mesela bir ağaç motoru alacaksınız. Sıfır fiyatı on beş bin lirayken adamlar burada on üç bin lira diyorlar. Yani neden buradan alayım ki diyor insan. Veya elektroniklerde veya farklı bir şeylerde. Ee, zaten ikinci el şeyler kalkmış gibi pazardan. Sürekli sıfır tezgahlar. Sanki nalbura gelmişsiniz gibi yani. Aynı şey, üstlerine etiketleri sıfır ürünler. Sıfır ürünü almak isteseydik bit pazarına gelmezdik. Bence birazcık buranın, e, şekli değişmiş. Değişmesi de iyi olmamış. Mesela geçen geldiğimiz, geçen senelerde burada hayvanlar da oluyordu. İşte keçisinden, danasından, tavuğundan, güvercininden. E, daha eğlenceli oluyordu. Daha çok çeşit oluyordu ama şimdi sanki, e, satıcılar da doymuş gibi geldi bana. Çok fazla beğenmedim bu sefer.